Merhabalar, ben Kasım Şahin. Ee, bir sıcak gündemle yine karşınızdayım. Ee, canlı yayınla ile devam ediyoruz. Evet, bugün e, konuklarım var. E, cici cici konuklarım var, iki tane. E, kendileri bizleri kırmadılar. E, hem Y K S'yi konuşacağız, hem özürlüklerini konuşacağız bugünkü. E, sohbetimiz hoş olacak. E, evet, ilk e, misafirim e, kardeşimiz Kübra Sezgin. E, Bolu Anadolu Lisesi'nin öğrencisi, son sınıf öğrencisi. İlk söyleşimizi kendisiyle yapacağız. Kübra, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, önce şeyi soracağım sana. Ee, bugün kırk iki gün sonra sokağa çıktınız.
Evet.
Nasıl duygular var?
Yani rahatladık biraz ama havaların çok ısınmış <laughs> onu fark ettik.
Hı hı.
Evde dururken fark etmemiştik. Sosyal mesafeye uymaya çalıştık ama çok kalabalık tabii. Bütün gençler akın etmiş sokaklara.
Evet. Arkadaşlarını özlemiş misin?
Çok özlemişim. Artık hani teknoloji bağımlısı olmuştuk onların hasretinden.
Evet.
İyi geldi.
Peki evde zaman nasıl geçti? Neler yaptın? Annene yardımcı olabildin mi?
Y K S yani büyük de <laughs> Y K S'ye hazırlandık daha çok.
Heyecanlanma. Hı hı.
Ama onun dışında tatil gibi geldi bize, iyi geldi.
Peki e, şunu soracağım sana. E, çok önemli bir sınava hazırlanıyorsunuz Y K S'ye. yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da sınavlar var. Erkene alındı. Erkene alınmasını bir değerlendirir misin? Yani size ne gibi etkisi, tepkisi oldu?
Ya virüs yüzünden zaten biz öğrencilerin psikolojisi biraz oynamış durumda. Hani kendimizi zaten iyi hissetmiyoruz.
Hı hı.
Sınav stresi zaten çok fazla üstümüze baskı, ailemizin baskısı vesaire.
Hı hı.
Hani program ileri alınmıştı sınav programında. Ee, biz biraz daha rahatlamıştık. Hani psikolojim toparlayacak zaman kalacaktı. Belki maskesiz sınava girecektik vesaire.
Ona da geleceğim de.
Ee,
Yani maskeyle sınava girmek nasıl bir duygu oldu? Yani, yani sizi rahatsız eder mi bu konu?
bir buçuk saat dışarıda durdum bugün izinli olduğum için ve maskeyle nefes alamadım bir buçuk saatte.
Hı hı. Hı.
Önümde benim geleceğimi belirleyen sınav olacak, sınav kağıdım olacak. Hem maskeyle nefes almaya çalışıp ve gözlük kullanıyorum. Buğu yapacak. Astım hastasıyım.
Aa, evet.
yüz altmış beş dakika nasıl dayanacağım hiçbir fikrim yok maskeyle. Hani bakalım nasıl olacak.
Yani ne, ne talep edersiniz? Yani bakanlıktan, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan neyi talep edersiniz bu sınavda? Yani maskesiz mi olsun isteyeceksiniz? E, farklı bir düşünceleriniz var mı bu konuda?
Yani tabii ki çevremizdekileri de e, tehlikeye atmamak için maskesiz önerisini çok sunamıyoruz. Hem bizim kendi sağlığımız için hem de etrafımızdakiler için maske önemli ama sınav tarihini biraz daha virüsün bitmeye yakın, hani daha ortalığın sakinleştiği zamanlar olsaydı biz hem öğrenciler maske problemi yaşamayacağız diye düşünüyoruz.
Hı hı. Yani şunu mu demek istiyorsun? yirmi yedi yirmi sekiz Haziran değil de Eylül-Ekim aylarında falan mı olsun?
Evet, yani eğer program çok etkilenmeyecekse ki etkilenmeyecek büyük ihtimal çünkü Temmuz'da da alınmıştı sınav, hani daha sonra Haziran'a çekildi.
Hı hı.
Biraz daha hani bitme noktasında olsaydı bizim için daha iyi olabilirdi tabii. Şimdi sınav maskeyle hani çok net bir açıklama da yapılmıyor. Maske dağıtacağız girişte deniliyor ama hani maske zorunlu mu değil mi bunun da bir açıklaması yapılmıyor. O yüzden nasıl olacak bilmiyoruz yani.
Peki e, hedefimiz nedir?
Ben İngilizce öğretmenliği düşünüyorum. Ee, iyi bir üniversitede.
Hı hı.
Şu anlık puanlar sıkıntılı olduğu için bilmiyorum nasıl olacak.
Yani bu sizin e, geleceğinizi belirleyecek bir sınav. Yani eğitim açısından geleceğiniz, e, geleceğiniz bir sınav. E, başka ne sıkıntılarınız var? Onları da dile getirebilirsiniz. Yani maske haricinde ne bileyim sınav süresi yeterli mi olur? E, sürenin uzaması mı istersiniz? Yani böyle talepleriniz var mı?
Öğrencileri düşünerek T Y T süresini uzattılar.
Hı hı.
Ee, A Y T'de de on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları kaldırıldı. Yani büyük öyle de söylendi bize. Ama net hani şu konular var vesaire falan hani büyük bir program açıklanmıyor.
Hı hı.
Hani hazırlanmamız gereken vesaire. Neye hazırlanmamız gerektiğini bilmiyoruz. Sınav net yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da mı olacak ona da emin değiliz. Sürekli hani değişim oluyor.
Hı hı.
Bize sadece istiyoruz ki net bir şey söylensin. Hani maskeyle mi gireceğiz, ne zaman gireceğiz, sınavlar nerede olacak, kaçar kişilik sınıflarda olacak, hani hangi şartlar altında sınava gireceğimizi öğrenmek istiyoruz.
Ee, Bu sınav öncesi hazırlıkları zaten az bir süre kaldı şurada.
Evet.
Ee, bir buçuk ay gibi bir süre var. Bir buçuk ay bile yok da. Uyku düzeni ne alemde?
Stres yüzünden uykumuz bozulmuş durumda. Yani sadece kendim değil, arkadaşlarımdan gördüğüm kadar da böyle.
Hı hı.
Öğretmenlerimiz bize hani hem psikolojik açıdan hem de eğitim açısından çok büyük destek veriyorlar. Hani virüs sürecinde bile evlerinden bize uzaktan eğitimle hani bir şeyler katmaya çalışıyorlar. Ama stresten çoğu öğrencinin uykusu bozulmuş durumda. Uyku düzeninde sıkıntı var.
Ee, bir de şunu öğrenmek istiyorum, e, duygularını. Ee, okullar kapalı biliyorsun.
Evet.
Özlüyor musunuz okulu?
Ee, on ikinci sınıfta mezun oluyordum bu sene. Hani tekrar açılırsa mezuniyetim falan sadece o konulara odaklıyım yani. <laughs> Mezuniyetim olacak mı, kep atabilecek miyim? Ama okulu özledik, evet.
Özlediniz, arkadaşları özlediniz, öğretmenlerinizi özlediniz.
Evet.
Var mı öğretmenlerine söyleyeceğim bir şey?
Öğretmenlerimi çok seviyorum. Onlar böyle şey olurdu öğrenci zamanında hani bıkmışlık olurdu. Onlar hani bir gerginlik olurdu aramızda ama hepsini çok seviyorum.
Hı hı.
Hepsini çok özledim. <laughs> Buradan onu söyleyeyim.
Peki, evet. E, Kübra kardeşimize güzel bir sohbet yaptık. E, e, şu, duygularını öğrendik. E, e, tabii öğrencilik de zor. Onların geleceği açısından e, çok önemli bir sınava girecekler. E, kendilerine başarılar diliyorum. E, biraz sonra bir konuğum daha olacak. E, e, Gizem Yılmaz kardeşimiz, Emine Mehmet Baysal Anadolu Lisesi öğrencisi. E, onu konuk alacağım. Onların da e, onun da sorunlarını, dertlerini dinleyeceğim. Bakalım neler anlatacak bize. Ee, gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Bu koronavirüsü e, her şeyi etkiledi maalesef. E, yani hayatı alt üst etti. Öğrencilerin e, bütün düzenini bozdu. E, evet. Gizem Yılmaz, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor hayat?
Güzel geçiyor. Bugün iznimiz vardı.
Evet, bugün dört saat bir izniniz var.
Evet.
O izninizin bir saatini falan biz çaldık.
Olsun, sorun değil.
Ee, neler, neler yaptın bugün?
Bugün arkadaşlarımızla birazcık Karaçayır'da oturduk, hava aldık ama hava çok sıcaktı ve maske ve sosyal mesafeyi korumak zorundayız.
Hı hı.
Birazcık zorladı bizi.
Hı hı.
Böyle.
Peki kırk iki gün boyunca evdeydiniz.
Evet.
Ailenizle beraber. Neler yaptık evde?
Evde kardeş, kardeşim vardı küçük. Birazcık onunla ilgilendim. Ee, ders çalışmaya çalıştım. Ama evde odaklanma problemi yaşayan e, birçok arkadaşım var ve bu bizim için çok büyük bir sorun oldu. kırk iki günü kendi adıma söyleyeyim çok iyi değerlendiremediğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Ama önümde hala bir zaman var.
Hı hı.
E, yapabileceğimi düşünüyorum ve yapmak için de gerçekten elimden geleni yapıyorum.
Peki şuna gelelim. Önemli bir sınavınız var. yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da Y K S sınavına gireceksiniz.
Evet. Evet.
Neler var e, önümüzde, neler sıkıntılar neler? Bunları bana bir anlatabilir misin?
Bizim sıkıntımız, bizim gerçekten tek sıkıntımız içeride maskeyle üç saat boyunca oturmak olacak. E, astım hastası çok insan var ya da kalp hastalığı olan bir sürü insan var. Bunlar zaten sosyal medyada falan rahatsızlıklarını dile getiriyorlar.
Hı hı.
Yani biz sadece sesimiz duyulsun, bize birazcık yardımcı olmalarını istiyoruz. Bu kadar.
Bu kadar değil de neyse sorun daha çok çıkar da ben e, yine bir şey sorayım sana. Hedefimiz nedir?
Hedefim benim ilkokul matematik öğretmenliği istiyorum.
Hı hı.
Ee, Bolu olursa Bolu, olmazsa işte Antalya, Bursa gibi düşünüyorum. Bakalım.
Kısmetse diyorsun.
Evet.
Evet, bir de e, şunu öğreneyim senden. E, boş hiç şey zamanında ders iyi çalışabildin mi? Uyku problemin ne alemde?
Uyku, uyku çok büyük bir düzensizlik içinde. Ee, gerçekten geceler geceye kadar oturup işte sabah o ilk ışıklarına kadar oturup ders çalışmayı çalışmaya çalışıyoruz ve kalkınca zaten gece uykusunu alamadığımız için hiç verimli olmuyor.
Yani geceniz gündüzüne karıştı mı?
Evet, karıştı. Yani gündüzü gece, geceyi de gündüz olarak yaşıyorum.
Ya bu koronavirüs neler yapmış ya. Yani bir an önce bitsin de e, inşallah e, herkes normale döner.
Evet.
E, bir şey daha soracağım. Bugün arkadaşlarımla neler yaptım onu sorayım. Yani bu kısa bir süre ama benim gördüğüm kadarıyla bir doğum günü partisi falan yaptınız galiba.
Bugün biz çok eğlendik. Biz çok eğlendik. Metin arkadaşımızın doğum günüydü. Ee, onun doğum gününü kutladık. Zaten Ramazan olduğu için pek bir şey yapamadık ama top oynadık. <laughs> Sonra oturduk, birazcık sohbet ettik, eğlendik açıkçası biz.
<laughs> Çok güzel.
Ama maskeyle oturmak gerçekten bizi çok sıktı.
Terletiyor değil mi?
Terletiyor, hava çok sıcak, yapılacak pek bir şey yok virüsten dolayı. Herkes birbirine çok tedirgin yaklaşıyor. E, bu da çok normal.
Şeyi de sorayım, Kübra'ya da sormuştum da sana da sorayım bunu. Sınavların ileriye ötelenmesi sizin açınızdan daha iyi olur mu?
As, ya, e, tabii ki iyi olur ama e, yani o zaman yerleşimler aksayacak ya da ne bileyim işte yerleşmeler tekrar aksayacağı için yani belli bir o zaman e, aylar kayacak. Yani bu da nasıl olur bilmiyoruz ama önceden hani bize söylenen işte sınavı ileri alıyoruz Temmuz'a, sonra tekrar Haziran'a çekiyoruz.
Hı hı.
Bizi etkileyen aslında bu oldu. Önce keşke ertelemeselerdi, aynı tarihinde kalsaydı. Hani en azından biz konularımızı yayıp işte rahat rahat çalışabiliriz demezdik. Aynı tempoyla ilerlerdik.
Bu gitgeller sizi rahatsız ediyor mu? Etti mi?
Evet, yani git psikolojik olarak zaten gitgeller bizi rahatsız etti.
Psikolojik olarak. Hı hı.
E, şunu da öğrenmek istiyorum. E, şeyden, e, Ö S Y M'den, e, yetkililerden ne istersiniz? Yani talepleriniz neler olur? Ta, neler olursa daha iyi olur?
Yani sınav süresini uzatarak iyi yapmış olabilirler. İlk defa sınava gireceğim. on ikinci sınıfım. Zaten çok gerginim ama biz dediğim gibi zaten maskeyle oturup soru çözmek, yani evde denedik biz açıkçası arkadaşlarımızla ama hiçbirimiz oturup böyle saatlerce maskeyi takıp sorularımızı çözemiyoruz.
Hı hı. O, o zaman bu üç saat içinde e, şeyler çok düşecek, veriler çok düşecek. O zaman puanlar, yani istediğiniz puanlara ulaşamazsınız bu şekilde.
Evet. Ve şöyle bir şey var, hani içeriye dezenfektan ya da kolonya sokalım, işte herkes temizlensin denen, denilen bir şey vardı. E, astım hastası olanlar onun kokusuyla çok rahatsız olacak. E, onun rahatsızlığı bizi de etkileyeceği için
Evet. Bunlara bir özel bir sınıf yapmak lazım. Yani bir arada olması gerçekten bu dezenfektanlar şey bayağı bir kokulu yani.
yani düşünmeleri lazım onları da. Evet.
Rahatsızlığı olanlar, gerçekten astım hastası olanlar e, bundan çok etkilenebilir. Ben e, buradan e, uyarmak istiyorum Ö S Y M'ye. Lütfen bu şeylere dikkat edelim. Yani mutlaka mutlaka bir e, sınıf e, ayarlanması. Yani bir rapor istensin diyorum. O rapora göre özel bir sınıf e, ayarlanırsa e, çok daha iyi olur diyorum. Evet, e, Gizem, okulunu özledin mi sen de?
Okulumu özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. Birkaç öğretmenimi çok özledim. Ve mezuniyetimiz vardı <laughs> arada kaynayan.
Eyvah, kep atamayacağız mı?
Kep atamayacağız galiba. Bu bizi birazcık üzüyor. Biraz değil, bayağı üzüyor. Bilmiyorum, üniversiteye gidebilirsek, oradan mezun olursak umarım bir şey çıkmaz.
İnşallah. Ee, Allah gönlünüze göre versin. Ee, İnşallah istediğiniz e, branşlarda e, eğitiminizi sürdürürsünüz.
İnşallah.
E, okulları kazanırsınız. E, şimdiden size başarılar diliyorum. Evet, e, bir sıcak gündemin sonuna daha geldik. İki e, cici kardeşimizle sohbet ettik, öğrenci kardeşlerimizle. Kendilerine teşekkür ediyorum buradan. E, kolaylıklar diyorum. Sınavlarında da başarılar diliyorum. E, hoşça kalın, evde kalın Bolu.